Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Oturalım mı?
Lütfen. Okey. Merhabalar herkese. Ay, ne güzel.
Kerem, daha önce gelmiş miydin Atlas Sineması'na?
Yok, daha önce gelmedim. İlk defa geliyorum ve gerçekten çok güzel bir yermiş.
Ben çok küçükken burada film seyretmiştim. Hatta ilk filmimi burada seyretmiştim.
Hangisiydi?
Abim getirmişti, bir korku filmiydi. İsmini hatırlamıyorum maalesef ama <laughs> güzel bir anısı var. Ben merak ediyorum. Sen kaç yaşında sinemaya gitmiştin? İlk sen hatırlıyor musun filmini?
Şöyle ilk sinemaya galiba Ankara'da gitmiştim. Kaç yaşındaydım? 7, 8, 7 yaşındaydım ve Apollo 13'tü.
Ya.
Annemler çok gitmek istediler ve tabii ablamla beni de getirdiler ve şey hatırlıyorum, sinema çok kalabalıktı, salon çok kalabalıktı. İnsanlar merdivenlerde de oturuyordu. Ben de merdivende oturuyordum, izliyordum. Tabii çok sıkılmıştım. Çünkü biraz yani bir 7 yaşında bir çocuk için biraz bayağı derin konulu bir filmdi. Ama sonra Alaaddin'e gitmiştim. O da Ankara'daydı. Ve yani sinema yani şey hatırlıyorum. Apollo 13'te mesela perdeden ziyade şey çok etkilemişti. Bir sürü yabancı insan bir salonda ve herkes bir şeye odaklandı, izliyor ve yani bu kadar ilgisini çekiyor da ağlıyor, birlikte ağlıyor falan filan. İlginçti ama yani çocukluğumdan beri hep ailecek biz deli gibi film ve televizyon izleyen bir aileydik. Yani yaptığımız şey o olurdu. Hafta sonları, cumartesi akşamları mutlaka birlikte bir film izlerdik ve hep yani o film değişirdi tabii o yüzden.
Hiç harçlıklarını biriktirip gittiğin oldu mu böyle sinemaya?
Neleri biriktirdiğim?
Harçlıklarını biriktirip mesela ileride burada çalıştığında.
Ha tabii, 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 tabii. Yani şey, ama yani mesela ortaokul dönemimde en sevdiğimiz şeydi zaten sinemaya gitmek arkadaşlarla ama şey yapardık. Bir filme bilet alıp bütün gün sinemada takılıp 5-6 film falan izlerdik. Üniversitede bunu çok yapardım. Yani o yüzden harçlığımı toplardım bir film için ama ondan bir 5-6 film çıkarırdım.
Hı. Peki o zaman yani Apollo'yu seyrettiğinde mesela oyuncu olmaya o zaman mı karar verdin yoksa daha sonra mı?
Hı hı. Mm-mm. Yok, çok daha yani şöyle daha küçüktüm.
Küçükken Jean-Claude Van Damme'ı bayağı severdim. <laughs> Ve bence küçükken şey bana güzel geliyordu. Yani aksiyon filmleri çok severdim. Ve yani bir insanın işi için bir kamyondan atlaması ya da bir patlayan binadan bir şey yapması bana olağanüstü geliyordu. Ama esas tiyatro hayatıma girince oyuncu olmaya karar verdim.
Hı hı.
Aynen, tiyatroyla oyunculuğu çok şey yaptım.
Hı hı. Peki dublör kullanıyor musun senin bu tür aksiyon çekimlerinde?
Yok, yani bence bu <laughs> yani dublörlük çok bir şey yapmıyoruz. Yok, kullandığımı hatırlamıyorum.
Hı hı.
Ama tabii yani şey, yok şimdi yalan söylemiş olmayayım. Tabii ilk şöyle, ilk işte 10 sene önce başladığımda Ocak'ta işte karakterim denize düşecek.
Hı hı.
Hemen yaparım. Yani hemen böyle heyecanlısın, her şeyi yapmaya heveslisin falan filan ama sanki böyle son dizimde galiba gene böyle bir sahne vardı. Şey dedim ya, bence başkası yapabilir bunu. Yani genişten çekersin şey yap. Yani artık böyle bir hevesin bilmiyorum. Ama şeyi çok isterdim yani gerçekten böyle yani öyle bir dizi ya da bir film çekilirse binadan binaya atlamaya falan filan kesinlikle yapmak isterim ya da bir helikopterden düşmeyi.
Gerçekten.
Evet.
Ha, enteresan. Peki Jean-Claude Van Damme Türkiye'ye çok fazla geldi gitti bir dönem. Burada bir sinema filminde de rol almıştı.
Hiç bilmiyorum. Bilmiyordum.
Hı hı.
Okay.
Tanışmadınız o zaman.
Mm-mm, mm-mm. Ne zaman yani o zamanlar galiba Türkiye'de değildim.
Olabilir herhalde bir 10-15 senesi vardır.
Evet yani Jean-Claude Van Damme bilmiyorum. Bir 90-98'den sonra bitti benim için galiba ki hala severim eski filmlerini. Ama evet.
Peki küçükken hani hepimizin bir hayranlık duyduğu aktör ve aktrist vardır hani izleyip sinemada ya da ekranlardan. Senin kimdi?
Ya şimdi şöyle Türk mü yabancı mı?
İkisini de sorayım.
<sighs> Okey. Şöyle yani şimdi yurt dışında yaşadığım için hele çocukluğum yurt dışında geçtiği için hep böyle yurt dışı oyuncular çok etkilemişti beni. Sean Connery'yi çok severdim. Robert Redford bayağı büyük bir hayranıydım. Richard Gere, Tom Hanks, Tom Hanks'le Meg Ryan'ın uyumu, onların bir sürü filmleri. Yani bu tarz adam, yani insanlarla büyüdüğüm için ama Robert Redford beni hep etkilemişti.
<sighs> Bir tane atlı bir filmi vardı, şu an hatırlamıyorum ismini ama evet, Robert Redford'u çok severdim ama onun Meryl Streep'le bir filmi vardı. Meryl Streep beni küçükken çok etkilemişti bir oyuncu olarak. Çünkü sonra hatırlıyorum böyle 16 yaşındaydım. Angels in America diye bir film izlemiştim ve orada bir tane Yahudi papaz var. Ve bayağı Allah Allah izliyorsun izliyorsun, sonra duydum ki Meryl Streep'miş.
Hı. Yok.
Ve yani öyle minnacık bir rolde kadın bir adam rolüne girdi ve oynadı. Meryl Streep'i çok severim. Türkiye'den de yani sadece şeyi hatırlıyorum. Böyle bir anım vardı Türkiye ile alakalı. Yani Ankara'da yaşarken televizyonda bir eski bir Yeşilçam filmi vardı. Galiba Tarık Akan vardı ama deli gibi ağladığımı hatırlıyorum. Yani o kadar böyle dram ve böyle içler acısı bir şeydi ki ve ben çok gençtim ve bir kadına bir şey yani dayak mı yiyordu bir şey ama yani şeyi hatırlıyorum, annemler beni odadan çıkarıyor, oğlum izleme falan filan, sonra böyle bir sakinleşiyorum, sonra gene bakıyorum, gene ağlamaya başlıyorum çünkü hala devam ediyor. Evet, ama ondan sonra tabii Hababam sınıfları falan filan. Ben yazları gelirdim İstanbul'a ve tabii o dönemler Netflix hiçbir şey yoktu. Sanki çok yaşlıymışım gibi konuşuyorum ama gerçekten yani o dönemler Netflix falan yoktu. Cep telefonu da yoktu. O yüzden evet, yaşlıyım. Ama şey, büyük babamla bayağı eski filmler izlerdik. Şener Şen müthiş, zaten müthiş bir oyuncu ama ben daha ziyade Türkiye sinemasını ve piyasamızı açıkçası buraya taşındığımda ve burada yaşamaya başladığımda piyasaya daha girmemiştim. Ama burada bayağı bir 6-8, neredeyse 8 ay farklı farklı şeyler izleyip eski şeyler, yeni şeyler, Nuri Bilge Ceylanlar, Fatih Akınlar falan filan o zaman hayatıma girdi. Yani üniversitede yalan söylemiş olurum ki bir film okuluna gitmiştim ama açıkçası hiç Türkiye sinema tarihi geçmiyordu.
Hı.
Şimdi buraya gelmeden onu düşünüyordum. Yani bayağı İsveç sineması, Fransız sineması, bir sürü ülkelerin sinemasını gördük, ettik, izledik ama Türk sineması çok yoktu ki bence büyük bir hata çünkü Yeşilçam zamanında harbiden yani Güzel ve çalışan ve üreten bir sektördü. Şu anki durumumuza da bakarsak yani gene Hollywood'dan sonra ikinci üretimde, filmden değil de televizyonda ikinci üreticiyiz. Yani hep kültürümüzde sinema, film, televizyon yani hep vardı. Ki o da çok olağanüstü bir şey. Çünkü bazı ülkelere bakınca daha yeni yeni gelişiyor.
Bir de Yeşilçam'daki sıcaklık çok güzel. Yani hala büyük bir keyifle izliyoruz. Sence şu an Türk sineması o sıcaklığı yakaladı mı?
Hayır. Hayır. Bence Türk sineması kötü değil ama o sıcaklık yok. Ya biraz olay ticari bir olay ya eninde sonunda. Maalesef bence biz sinema kolumuzu fazlasıyla ticarete kaptırdık. Yani ve şunu şundan diyorum, bazen bana filmler geliyor, okuyor. Yani şimdi piyasamıza baktığımızda da çoğu insan çok sinema yapmıyor, daha fazla dizi yapmıştır.
Evet.
Genelleme yapmayayım, yani herkes için geçerli değil bu ama daha fazla dizi yapılıyor.
Hı
Bence bunun sebeplerinden biri okuduğumuz sinema senaryoları. Yani şimdi tabii seyircinin bir beklentisi var. Yapımcı o beklentiyi karşılamak istiyor. Bir yandan bağımsız sinemaya hiç kimse para harcamak istemiyor ama aslında prestij ve anlatmak istediğin dertti bilmem ne, kapılar orayı gösteriyor ki aslında o da öyle olmamalı.
hı.
Mainstream dediğimiz sinemada da dert anlatabiliriz. Yani illa güldürmek ya da saçma sapan şakalarla bir şey yapmak olmamalı. Tabii bunu Yılmaz Erdoğan çok güzel başarıyor, başardı. Yani var ama çok az var. Biz yani bir film sektörü değiliz. Biz tamamen bir dizi sektörüyüz.
Hı hı.
Dizilerden elde ettiğimiz başarılar bence sinemadan elde ettiğimiz başarılardan şu an daha üstte.
Daha çok yurt dışında da zaten dizilerle alıyoruz.
Ya, evet, ama yani hem ticari anlamda evet, yani şimdi bu da ilginç bir soru işareti oluyor. Çünkü bu kadar 110 ülkeye satabilen bir sektörsek, yani 110 farklı ülke bizim mecra, bizim bir şeyimizi izliyorsa filmlerimizi izlemiyorlar. Bence yapımcıların biraz buna kafa patlatması lazım.
Ama tabii dizi daha mantıklı oluyor. Çünkü dizinin gene dediğim gibi ticari açıdan yapımcıya sağladığı ve aynı zamanda oyunculara da sağladığı, ekiplere çok bir şey sağlıyor mu herhangi bir piyasa onu bilmiyorum. O da üzücü bir şey piyasamızla alakalı maalesef. Ama öyle. Nereden